Evet sevgili arkadaşlar, bir fon eğitim serimizin yeni bölümüne tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün 14. bölüm videosunu çekeceğiz. Kıymetli madenler fonları ile ilgili, bunların içerikleri ve uygulamaları ile ilgili, yani altın, gümüş, platin, paladyum vesaire bu fonlarla ilgili açıklamalarla, bunların içerikleri ve uygulamalarıyla sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Nasıl bir strateji izlememiz gerekir vesaire, bunlardan bahsediyor olacağız. Eğitim serimize destek vermek için kanala abone olmayı ve lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı özellikle de unutmayalım arkadaşlar. Şimdi buradan Tefas'a geçip o şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şuradan bir kontrol sağlayalım. Evet, geçmiş bulunuyoruz. Şimdi öncelikle fon, altın fonu ise örneğin, yani fonun isminde direkt altın fonu olarak yazıyorsa içerisinde mutlaka %80 altın bulunması gerekiyor arkadaşlar. Örneğin hisse senedi fonu ise bu sefer de içerisinde %80'i hisse senedinden oluşması gerekiyor. Risk seviyelerine baktığımızda kıymetli madenler fonlarının 6-7 arasında değiştiğini, yani en riskli grup içerisine girdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Nedeni ise hem altının ons fiyatından hem de dolar fiyatından etkileniyor arkadaşlar. Bu yüzden çok riskli olarak kategorilendiriliyor. Evet, daha uzun vadelerde getiri oranlarının daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Aslında genel olarak tüm fonlar için en iyi getiri oranları orta ve uzun vadede olduğundan daha önce de bahsetmiştik arkadaşlar. Evet, kıymetli madenler fonları hem altından hem de dolardan etkilenir demiştik. Şimdi öncelikle altın fonlarının seçilmesiyle bize ne gibi avantajlar getirir? Biraz onlardan bahsedeyim. Altın uzun vadede parayı, yani paramızı korumayı hedefler ve genelde de üzerine koyduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Altın fonu altın haricinde diğer kıymetli madenleri de, örneğin gümüş, bakır, platin, alüminyum vesaire. Bu piyasa durumlarına göre fon yöneticisi bunları ekler veya çıkarır arkadaşlar ve fonu aslında dengeler. Parayı da hiçbir şekilde boşta tutmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir tefasa <clears throat> fon karşılaştırma kısmına girelim. Buraya mesela kıymetli madenler şemsiye fonunu buradan seçelim ve o şekilde devam edelim. Gördüğümüz gibi bize bu tip fonların sıraladığını Tefas'ın görebiliyoruz. Burada şu şekilde son bir yılda en iyi getiri sağlayan fonları sıralıyor. Buradan işte 3 yılına veya 5 yılına rahatlıkla bakabiliriz arkadaşlar. 3 yılda en iyi getiri sağlayan GTA kodlu garanti portföy altın fonuymuş. İkinci sırada AFO koduyla Ak Portföy Altın Fonu, Yapı Kredi Portföy Altın Fonu vesaire. Son 5 yılına baktığımızda ICA kodlu ICBC Türkiye Portföy Altın Fonu'nun birinci sırada yer aldığını, ikinci sırada Yapı Kredi Portföy Altın Fonu'nun, üçüncü sırada da Ak Portföy Altın Fonu'nun yer aldığını görüyoruz. Burada da getirileri gösteriyor. Son 1 yıl, 3 yıl ve 5 yıl. Dediğimiz gibi oranları, risk oranları yüksektir. Ancak riskle getiri doğru orantılı olarak daha önceden de söylemiştik. Getirileri de o oranda yüksek oluyor. Risk yüksek riske sahipse arkadaşlar. İşte burada uzun vadeli bir yatırımda gayet iyi bir getiri oranının olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın tekrar 3 yılı seçelim. 3 yılda garanti portföy altın fonu %270 civarında getirdiğini görüyoruz. Son 5 yıla baktığımızda da %638, 573, 569 vesaire, yani hep 500'ün üzerinde, 550 ile 650 arası bir getiri sağladığını buradan görebiliyoruz. Burada önemli nokta sizin kar stratejiniz olmalı arkadaşlar. Örneğin siz altının artık çıkabileceği yere kadar çıktığı, artık burada da uzun zaman durur Ya da biraz düşüşe geçer gibi düşündüğünüz an satış gerçekleştirerek karınızı alıp tekrar bir süre sonra alış gerçekleştirebilir ya da daha da uzun bir süre bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan fon detaylı analiz kısmına girelim. <clears throat> Ve buraya bir altın fonu yazalım arkadaşlar. Örneğin ne olsun? Evet, Ak Portföy altın fonu tamamen örnektir arkadaşlar. Buraya girdiğimizde fonun nasıl göründüğünü daha sonra da fonu inceleyerek tanımak mutlaka ne zaman alacağımızı fonu seçebilmek, en sonunda en iyi fonu seçebilmek bizim öğreneceklerimiz arasındadır arkadaşlar. Biraz önce bir sürü fonu bize sıraladı ama hangisi en iyidir? Hangisi en başarılıdır vesaire, bunu seçebilmek bizim daha sonraki videolarımızda artık öğrenmemiz gereken şey olacak arkadaşlar. <clears throat> Hangi fonu ne zaman alacağız, ne zaman satacağız? En önemli kriter aslında bu arkadaşlar. Bu yüzden de piyasa konjonktürünü iyi takip etmemiz gerekiyor. Bu fonu örneğin incelediğimizde son bir aydaki getirisini %7.42, son 3 ay %9.27, son 6 ayda %20, son bir yılda da %31 getirdiğini gösteriyoruz, görebiliyoruz arkadaşlar. Riskli demiştik. Fonun risk değerini burada görebiliyoruz. 7, yani en riskli fonlardan. İçeriklerine baktığımızda da işte kıymetli madenlerin %59.7, yaklaşık %60 kıymetli madenlerden oluştuğu ve portföy yöneticisinde %39'la diğer enstrümanlara yatırım yaptığını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Son bir yılda incelediğimizde bu şekilde buradaki verileri de görüyoruz arkadaşlar. Altının hemen biraz altında, çok az altında kazandırmış son bir yılda arkadaşlar. Ancak mevduat faizini geçmiş, euroyu geçmiş, doları geçmiş arkadaşlar. Evet.
Bu eğitim serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Eurobondlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Eurobondlar nedir, ne değildir, avantajları, dezavantajları, bunlardan bahsedeceğiz olacağız. Lütfen kanala destek olmak için abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.